Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar. Evet, Ağustos ayı gündemini değerlendirmek üzere bugün buradayız. Efendim bakalım Ağustos ayı nelerle gelecek, neler getirecek, hangi güzellikleri bize sunacak? Ben şimdi kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime ortak olmaya çalışın sevgili boğalar. Efendim, şimdi ben kartlarınızı hemen kesiyorum. Evet, şöyle keselim. Hafta hafta gideceğiz. Evet, ilk hafta. İlk hafta bir konuda böyle aniden gündeminizi teşkil edebilecek bir olay yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. E, fakat bu konuda hemen acil kararlar vermeyin özellikle. Özellikle bir erkek tarafından size yapılabilecek bir teklif ya da işte e, ne bileyim işte böyle bir hani bir ortaklık olabilir bu, bir yani ne bileyim böyle beraber yapılacak bir iş olabilir, bilemiyorum şu, onu şu an tabii kişiye özel olmadığı için, ama böyle bir şey gelirse dikkatli bir şekilde düşünmenizi söylüyor kartlarımız. Yine birinci haftaya baktığımızda özellikle hafta sonunda eğer yapmanız gereken bir şey varsa e, tekrar tekrar bazı şeyleri gözden geçirmeniz gerekebilir. Ağustos ayında biraz fazla düşünerek adım atmanız lazım gibi görünüyor sevgili e, boğalar. Gözle görünen şeylerden size sunulan ya da sizin önünüze gelen ya da işte hadi şunu yapayım dediğinizde hani vardır ya öyle sıcaktan da ara sıra böyle bir <laughs> yelpaze durumları oluyor. E, yani biraz böyle kötü zamanlama olabileceğini düşünüp hani bir iki kere daha planların ayrıntılarını gözden geçirmenizi e, ben tavsiye ediyorum. Özellikle ikinci hafta belki bir güçlenmeniz söz konusu, belki bir özgüveninizde bir artış söz konusu ama çok çabuk da her şeye hoplayıp zıplayıp aman ben de onu yaparım, onu da yaparım, onu da yaparım, oraya da giderim, oo ne güzel teklifmiş, balıkla mı atlayayım da yapmayın diyor kartlarımız. Ee, yine ilk haftada, ilk haftanın özellikle hafta sonunda yani böyle bir cuma günü gibi para konusunda bir takım endişeler duyabileceğinizi burada görüyorum. Ee, ya da başkalarından belki işte destek isteyebilirsiniz yine para konusunda. Ee, işinizle ilgili de bazı konularda belki biraz belirsizlikler yaşayabilirsiniz. E, işle ilgili konularda arkanızdan özellikle çalışan bir boğaysanız işte laf cambazları, entrikacılar biraz sıkıntı da yapabilirler. Ağustos'un ilk haftasında çok güzel şeyler söylemediğimin farkındayım ama çıkan kartları yorumluyorum. En güzeli şu ki sevgili boğalar hepsinin üstesinden geleceklerdir eminim o kıvrak manevra güçleri ve keskin zekalarıyla.
İkinci haftaya hemen bakıyoruz. İkinci haftada kendi inançlarınızı, kendi kararlarınızı çevrenizdeki insanlara karşı e, savunmak zorunda kalabileceğinizi görüyoruz burada. Özellikle tecrübelerinizle hareket etmeniz gerekebilir hayatınızın her noktasında. Yine ikinci haftada e, belli bir dönem varsa yaşadığınız, bu dönemin artık tamamen kapandığını göreceksiniz. Özellikle ikinci haftanın sonuna doğru, yani yedinci günde, belki pazar gününde, belki cumartesi gününde, öyle söyleyeyim size. E, yani bir şeyi artık geride bırakacaksınız. O şey sizin için her neyse, iş midir, eş midir, sevgili midir, aşk mıdır, her neyse artık. Bir işte sayfayı kapatıp önünüze yeni bir sayfa açacaksınız. Özellikle ikinci haftada efendim. Üçüncü haftaya hemen, pardon ikinci haftaya yine baktığımızda e, belli konularda, işte maddi konularda belki işte bir bolluk e, bekliyorsunuz. E, gelecek vadeden bir girişim bekliyorsunuz. E, fakat eğer bir başlangıç yapacaksanız, özellikle para konularında bir başlangıç yapacaksanız birazcık daha ikinci haftada da hemen bu işe girişmeyin. Önce içinde bulunduğunuz karmaşayı bir çözün. Daha sonrasında yeni adımlar atın diyor kartlarımız. Üçüncü haftamıza hemen bir göz atmak istiyorum. Üçüncü haftamızda Ee, özellikle tek başınıza aslında bir şeyler yapmak istediğinizi düşüneceksiniz. Yani ortak bir şey yapmak istemediğinizi ya da bir başkasıyla beraber bile olmak istemediğinizde tek başınıza işte belki uyuyacaksınız, belki işte oturup bir kahve içeceksiniz ama ne yaparsanız yapın hep yalnız olmak istediğinizi hissedebilirsiniz üçüncü haftada. Belli konularda belli bir takıntınız olabilir. O konuya işte düzen getirmek için kafamı dinlemek istiyorum, kafamı toplamak istiyorum modunda da olabilirsiniz. Özellikle üçüncü haftanın ortasında doğru bunu yaşayacağınızı söylüyor kartlar. Ee, ve yine e, üçüncü haftanın e, belki de hani böyle ortasına doğru yine öyle söyleyeyim size. Kendi kendinizi belli konularda dolduruşa getirebilirsiniz. Aslında ortada hiçbir şey yoktur ama geçmişle ilgili konular sizin işte hayatınıza böyle bir gündem etkisi yapabilir. Aa böyle mi olacaktı, şöyle mi olacaktı, şu mu olacaktı, başıma bu mu gelecekti derken geçmiş sizi tekrar rahatsız edebilir ve uykusuz gecelerde geçirebilirsiniz. Aman dikkat, kendinizi lütfen bırakmayın sevgili boğalar. Çünkü hafta sonuna doğru, yani üçüncü haftanın sonuna doğru aslında her türlü kabiliyetin, kaynakların sizde var olduğunu, belki şu anda bir durgunluk devresi içerisinde olduğunuzu, fakat bunu çözebilecek planların ortaya çıktığını da göreceksiniz. Yani belki bir mucizeyle bile içinde bulunduğunuz bir takım sorunlar varsa eğer Ağustos'un üçüncü haftasında birdenbire bunların yok olup gittiğine şahit olacaksınız. Yine dördüncü haftaya baktığımızda Dördüncü haftanın ortalarında belki böyle bir konuda kendinizi çok fazla üzmüş olabilirsiniz. Bu konu özellikle sizinle, yani sizin yaptığınız hatalardan değil ama karşı tarafın nankörlüğünden, karşı tarafın belki de işte size vereceği bir takım ya da verdiği sıkıntılardan kaynaklanan bir durumdan dolayı kendinizi birazcık fazla üzebilirsiniz. Sevgili kovalar, bu nasıl bir açılımdır? Hep üzüntü, hep keder gördük yani. Birazcık bir kendinize gelirsiniz inşallah, bakacağız. Ee, efendim yine dördüncü haftada belki bir fırsatı kaçırdığınızı düşünebilirsiniz. Fakat daha sonrasında göreceksiniz ki aslında o kaçırdığınız fırsat sizin için fırsat değil, e, sizin için kaçırılması halinde daha güzel şeylerin sizin hayatınıza davet eden bir davetçi olduğunu göreceksiniz yine ay bitmeden önce. Yine e, dördüncü haftanın sonunda e, belki de dördüncü haftanın tam son günlerinde de olabilir bu. Bir dinlenme, bir tatile çıkma isteği içerisinde de olabilirsiniz. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız da özellikle meditasyona ihtiyacınız olacak. Çünkü ruhunuz bu ay birazcık fazla yorulacak gibi görünüyor sevgili boğalar ama biliyorum ki benim boğalarım ki şans öpücüğümü de gönderdim. Her şeyin üstesinden geleceklerdir. Yine bu ayın tematik kartlarına baktığımızda bu ay en çok güven duygusu için çalışacağınızı görüyorum. Yani güven konuları sizin için çok ön planda olacak. E, belli konularda haberler gelecek belki size ama bu beklediğiniz haberler tam istediğiniz haberler değil ya da sizin için belki o an için kötü diyebileceğiniz haberler belki gündeminizi teşkil edecek. Yine bu ay ama e, ne kadar zaten açılımınızda da onu görmüştük. Ne kadar kendinizi kötü hissetseniz bile sonuça baktığınızda her şeyin toz olup uçtuğunu ve bütün problemlerin de çözüldüğüne şahit olacaksınız. Yani demem o ki kendinizi Ağustos ayında hep böyle üzgün hissettiğinizde bu sözümü lütfen unutmayın. Her şey yoluna girecek. Ama sizi biraz üzüp girebilir. Buna izin vermeyin. Deyin ki Firuze demişti. Ben üzülmeyeceğim arkadaş. Bu işler düzelecek deyin yani. <laughs> Mutlaka bunu düşünmenizi istiyorum. Hemen aşk melek kartlarına da bakacağım. Bakalım onlar ne diyecek aşkla ilgili. Evet. Bakın efendim. Çok yakında kartımız çıktı boğa için. Ee, çok yakında aslında istediğiniz her şeye kavuşabilirsiniz aşk hayatınızla ilgili. Fakat bakın burada şunu söylüyor özellikle. Ne istediğini açıkça karar ver özellikle. Yani bunu bakın tekrar size gösteriyorum.
Yani kararsız olmayın. Ne istediğinize açıkça karar verirseniz istediğiniz şey çok yakında size gelecek diyor aşk melek kartlarımızda. Evet efendim, Ağustos ayının gündeminde bu şekilde burada noktalamış bulunuyoruz. Gelecek ay görüşmek üzere. Hepinize mutlu yarınlar diliyorum. Bu arada, bu arada hemen onu geçmeden, onu söylemeden geçmek istemiyorum. Aramızda çok iyi bir yorumcumuz katıldı. Sevgili Ayla Hanım. Çok uzun zamandır zaten bu işle uğraşıyor. Kendisi çok tecrübeli. Mutlaka kendisine de bir hoş geldin demenizi istiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.